Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle yine ETS2 çekiyoruz. Tırımızı çalıştıralım. Yavaş yavaş yola koyulalım. Yolda konuşuruz. ETS2 videosu çekiyoruz ama orijinal, crack olmayan, kaçak olmayan, parayla satın <laughs> aldığımız gerçek bir ETS2 videosu. Dediğim gibi arkadaşlar, bir önceki videoda söylemiştim bir gün önce. Belki bu videoyu yarın atarım. 2 gün önce olur. O en son mantırla çektiğim videoda. Orijinalini aldım arkadaşlar bugün Steam'den. 39 liraydı normalde biliyorsunuz. İndirime girsin falan diye bekliyordum. 39'dan 9 liraya indi. Ben de 9 liraya aldım. 9.75'e daha doğrusu. Yani 10 lira desek bayağı bir karlıyım. 39'dan 9'a yani neredeyse 30 lira kardayım. Bugün aldık. Ben de daha yeni oynamaya başladım. Tabii ki daha oyun baştan başladı. Eski crack'teki yaptığım yollar falan aslında çıktı. Ama nedense açamadım. DLC gerekli falan bir şeyler diyor. Ben de DLC satın almadım daha. Aa bak, yol verdi direkt selektör yapınca. Buradaki oyuncular da <laughs> bilgisayar ama gene de akıllı, yol veriyorlar selektör yapınca hemen. Bakalım bu verecek mi? Daha uzağız ya, vermiyor. Yolumuz kısa, yine kısa video olacak. Bakalım. Nereden nereye gidiyoruz? Ben yolun bir kısmını gelmiştim zaten. Bremen'den Dortmund'a, Almanya'ya. Almanya içindeyiz. Tırımız çok güzel, dorsemiz de çok güzel. Bembeyaz, gelin gibiyiz, göstereyim. Hatta oraya en son geldiğimizde gösteririm olmazsa. Yok, bu vermedi. Opel C. Ani fren yapıyor bir de. Şu an 146 ile gidiyoruz. Gördüğünüz gibi yükümüz hafif, o yüzden. Tırımız da güzel, Volvo yine. 148. Bak hemen verdi yolu. Emniyet şeridi bizim şeridimiz. Motorcular gibiyiz. Ruhumuzda motorculuk var. 149, 150'yi göremedik. Hop, dönecekmişiz. Oh, iyi toparladık. Şimdi burada bir tırımı göstereyim. Yani benim tırım değil ama şu an sürdüğüm tır yani. Hop, çarpmasak iyiydi be. Olsun, hasar vermedi. Şöyle.
Hadi be. Gördüğünüz gibi tırımız da dorsemiz de çok güzel, bembeyaz. Şuradan sollayalım bu kamyonu. Yolumuz çok kısa. Bembeyaz ve gördüğünüz gibi bu dorsede lastiklerin üstünde çamurluk var, yani onu fark ettim. Crack'de yok. Tekrar göstereyim o lastiklerin orayı. Dikkatlice bakın. Çamurluk var. Şöyle. Görmüşsünüzdür umarım. Hemen kısa bir benzin alalım azıcık. Benzinimiz var ama gene de benzinliğe girip almak istedim. Yeter, fullemeye gerek yok. Hadi çıkalım yolumuza. Artık bundan sonra konvoy videoları da gelecek. Modlu videolar da gelecek. Honda Civic mod, BMW mod, Passat mod. Ondan sonra Honda S2000 mod. Bir sürü mod gelecek yani. Hepsini deneriz sırayla yavaş yavaş. 7 kilometre yolumuz kaldı. Geldik sayılır. Hız sınırına uyalım hadi ilk defa. 60-61 fark etmez. O hemen geçiyor ya. Geçelim, bir şey olmaz. Yükümüz hafif. Zaten buralarda EDS olmaz. Buralarda ceza yemeyiz. Tır da hemen hızlanıyor. Tır da güçlü, yük de hafif. Bir de orijinalinde sanki tırlar daha hızlı gibi geldi bana. Bilmiyorum öyle mi ama. Daha oyuna yeni başladığım için yükler hafif, acaba o yüzden mi ama bayağı fark ediyor yani dorseyle 150 görüyoruz neredeyse. Hop geldik. Hatta geçtik. Araba var şöyle. Artık geri geri de çok güzel gidiyoruz. Oynaya oynaya alıştık. Şöyle. Enter diyelim. Şöyle tedbiri elden bırakmayalım. Gene ufak da olsa bir TP alalım. Nereye park edeceğiz? Oraya. Tamamdır. Şöyle. Bakalım tekte park edebileceğiz mi böyle? Şimdi uzun dorse kullandım az önce de onu videoya çekemedim. Tekte geldik. Öyle uzun dorseli falan da kullanacağız. Mod falan. Artık çok daha güzel videolar gelecek. Beklemede kalın. Herkese iyi günler. Görüşürüz. Bay bay.